Merhaba arkadaşlar. Dördüncü organik besinimizle devam ediyoruz. Canlıların temel bileşenlerine. Dördüncü organik besinimiz vitaminler. Vitaminler proteinlerde olduğu gibi yapısında karbon, hidrojen, oksijen ve azot atomu bulunduran organik moleküllerdir. Şimdi vitamin nedir? Genelde bunu açıklamakta birazcık zorluk çekiyoruz. Yani ne olduğunu tam olarak tarif edemediğimiz kavramlardan biri. Vitamin vücudumuzda az da olsa, yani çok fazla olmasına gerek yok, az da olsa bulunması gereken organik moleküllerdir. Eğer o vitaminleri yeterince, organik molekülleri yeterince vücudumuza almadığımızda problemler ortaya çıkıyorsa bu tarz moleküllere vitamin diyoruz. Mesela kolesterolü biz üretebiliyoruz. Bizim için kolesterol vitamin değildir. Organik bir moleküldür. Az bulunur ama biz ürettiğimiz için bizim adımıza kolesterol vitamin olarak kabul edilmiyor. Fakat böcekler kolesterol üretemiyormuş ve dışarıdan almaları gerekiyor. İşte bu şekilde az da olsa vücudunda bulunması gereken ve kendisinin üretemediği organik moleküllere vitamin diyoruz. Tabii ki biz daha çok insandaki vitaminler üzerinden ne yapacağız? Hareket edeceğiz. Sorularda vitaminlerin daha çok genel özellikleri sorulur. Biz de ondan bahsedeceğiz. Vitaminlerin genel özellikleri nelerdir? Bir kere en önemli genel özelliklerimizden birincisi, kesinlikle diğer organik besinlerden farklı olarak enerji vermezler. Sindirime uğramazlar. Yani vitaminler ne yapılmıyor? Parçalanmıyor. Niye? E çünkü küçük molekül, yani monomer yapıdadır. Vitaminin büyüğü, polimeri var mı? Yok. Gelelim ne işe yarar vitaminler? Düzenleyicidir. Başka ne işe yarar? Vücut direncini arttırır. Diğer organik besinlerde söylediğimiz bir kavram vardı. Yapıcı onarıcıdır. Vitaminler yapıcı onarıcı olarak kabul edilmiyor. Bazı kaynaklarda yapıcı onarıcı alıyorlar ama çoğu kaynakta vitamin yapıcı ve onarıcı kabul edilmiyor. Evet, bazı moleküllerin yapısına katılıyor ama onlar da birçok olayın düzenlenmesine ne yapıyorlar? Yardımcı oluyorlar. O yüzden vitaminler yapıcı onarıcı kabul edilmez. Ve hiçbir zaman unutmayacağımız önemli bir bilgi, vitaminler organik moleküllerdir. Kesinlikle bunu ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Ve genel özellikleri bizim için önemli, sorularda çok sık karşılaşırız. Vitaminleri kendi içinde ikiye ayırıyoruz. Ne diye ikiye ayırıyoruz? Yağda çözünen vitaminler, Ve suda çözünen vitaminler. Yağda çözünen vitaminler A, D, E ve K vitaminidir. Suda çözünen vitaminler ise B ve C vitaminidir. A D E K vitaminleri depolanabilir. Özellikle de karaciğerde depolanır. Fazla fazla alırsak. B C vitamini ise ne yapılamaz? Depolanamaz. Fazlası ne yapılır? İdrarla dışarıya atılır. Bazen sorularda sorulur. Ahmet işte hastalandığını düşündü. Bu yüzden doktora gitti. Doktora gittiğinde idrar tahlili yapıldı ve Ahmet'in idrarında C vitaminine rastlandı. Ahmet için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Ahmet ölümcül bir hastalığa yakalanmıştır. Allah korusun üç günlük ömrü kalmıştır. Öyle bir şey diyebilir miyiz? Hayır. Ahmet akşam portakalı biraz fazla yemiştir veya C vitaminini fazla almıştır. Fazlasını idrarla dışarıya ne yapar? Atar. Yani vitaminlerinin fazlasının dışarıya atılması anormal bir durum değildir. Vitaminlerle ilgili küçük bir tablo yapacağız. Hangi vitamin ne işe yarar? Yani vitamin görevi ve eksikliğinde oluşan hastalık. Tabii her vitaminin eksikliğinde direkt bir hastalık olacak diye bir şey yok. A vitamini, A vitamini rodopsinin yapısına katılır. Tabii başka görevleri de var ama biz temel görevi üzerinde duruyoruz. Rodopsin nedir? Rodopsin loş ışıklı ortamlarda ışığı kuvvetlendiren bir molekül ve görüntünün net olmasını sağlar. Özellikle yaz aylarında okullar biraz koridorlar loş ışıklı olduğu için fark edebilirsiniz. Dışarıda bahçede dolaştınız, okulun içine girdiniz. Görüyorsunuz ama biraz flu. Karşıdan bir arkadaşınız geliyor. Lan tanıyorum ama tam çıkartamadım. Kim bu? Yüzünü net göremiyorsun. Bir otuz saniye, bir dakika sonra görüntü ne yapar? Netleşir. İşte o netleşmeyi sağlayan rodopsindir. Loş ışıklı ortamda ışığı kuvvetlendirir ve görüntünün net olmasını sağlar. İşte bu rodopsin olmaz ise, yeterince üretilemezse loş ışıklı ortamlarda göremeyiz. İşte onun için de neye ihtiyaç var? A vitamini. A vitamini olmazsa rodopsin olmaz. Rodopsin olmazsa loş ışıklı ortamlarda göremeyiz. O zaman hangi hastalık ortaya çıkacak? E, loş ışık ne zaman var? Gece. Gece körlüğü ne yapar? Ortaya çıkar. Başka görev var mı A vitaminin? Var ama çok üzerinde durmuyoruz. En önemlisi bu. B vitamini sinirsel iletime yardımcı olur. Yani bizdeki haberleşme sistemine sinir sistemi diyoruz. Bu sinirsel iletime ne yapıyormuş? Yardımcı oluyormuş. Eksikliğinde beriberi ve pellagra hastalıkları gibi hastalıklar ortaya çıkıyor. Gelelim C vitamini. Vücut direncini arttırır. Özellikle kış aylarında çokça almamız tavsiye edilir.
Eksikliğinde diş eti kanaması yani skorbut hastalığı, skorbut hastalığı ne yapıyor? Ortaya çıkıyor. D vitamini kalsiyum emilimini sağlar. Yani vücutta kalsiyum tutulmasını sağlıyor. Yeterince D vitamini almazsak kalsiyum tutulamıyor ve dışarıya atılıyor. Kalsiyum eksikliği oluyor. E, kalsiyum eksikliğinde de ne demiştik? Çocuklarda raşitizm, yetişkinlerde osteomalazi gibi kemik erimesi, raşitizm kemik eriliği hastalığı ortaya çıkıyordu. Bir de ağrılı kas kasılması, tetani hastalığı. Yani özetle kalsiyum eksikliği görülür. D vitamini ile ilgili bazı yanlış bilgiler var. Biz D vitaminini vücudumuza provitamin şeklinde alırız. Provitamin dediğimiz şey işlevsel olmayan, işlevsel hale gelebilmesi için güneş ışığı ile temas etmesi gerekir. O yüzden eskiler der ki çocuklarınızı güneşe çıkartın, vitamin alsın. Güneş vitamin vermez. Güneş vücudumuzda pasif haldeki D vitaminini aktif hale getirir. E vitamini verimlilik vitaminidir. Eksikliğinde kısırlık ortaya çıkabilir. Bunu dedikten sonra hocam E vitamini en çok nerede var? Yani ne yapacağız nerede olduğunu? Verimlilik vitamini derken mesela ineklerde et ve süt verimliliğini, tavuklarda yumurta ve süt verimliliğini arttırır. O yüzden tavuk yemlerine, inek yemlerine E vitamini karıştırılır. K vitamini kanın pıhtılaşmasına yardımcı olur. Eksikliğinde direkt bir hastalık yok ama kan yavaş pıhtılaşır. Kanın pıhtılaşamama hastalığı var. Kalıtsal bir hastalık olan hemofili. Hemofili ile direkt bir alakası yoktur. Bu arada vitaminlerle ilgili iki tane notumuz var. Bunlardan birincisi kalın bağırsağımızdaki bazı bakteriler.